Hiç kimse masum değil. Hiç kimse masum değil abi. Size yemin ederim şu sosyal medyada gördüğünüz hiç kimse asla göründüğü gibi değil. Asla. Yemin ederim bak. O kadar çok anlıyorum ki bir tek en doğal benim herhalde. Bak yemin ederim en doğal kendimi görüyorum. Bak yemin ederim o kadar. Aa, of, hiçbir şey bulamıyorum ya. Gerçekten. Eniştene de aşkım demezsin be kanka ya. Beraber sinemalara gitmeler, gezip tozmalar. Kıza diyorum ki sen benim arkadaşımsın hani. Ne alaka diyorum. Ne alaka? Siz ne ara arkadaş oldunuz? Siz düşmandınız. Ne alaka diyorum. Ya artık düşman değilim. Artık düşüncelerim değişti. Cart curt. Kardeşim ayrılmamı mı bekliyordun? Ne bekliyordun? Anlamadım. Farkında mısın hayatım? Direkt böyle kız sanki ayrılmamı beklemiş de bugünü beklemiş kız yani. Bu yani. Başka hiçbir şey anlamıyorum. Ya kusura bakmayın da hiçbir enişteme aşkım demedim. Yani lütfen demem de yani Allah korusun. Büyük konuşmayayım. Bunun kadar rezil bir durum yok bu arada. O kadar söylüyorum. Acıyorum ya. Abi gerçekten acıyorum. Deniz niye çekmesin abi? Mal mısınız? Kötü bir şey mi anlatıyorum? Sonuçta arkadaşım da bir zamanlar. Melisa değil bu arada. Melisa birazdan yanıma gelecek. Yine yine o kız koşuyor abi. Bir şey diyemiyorum gerçekten. Neyse birazdan manitayla gazlamaya çıkacağız. Onun için hazırlanıyoruz. <laughs> Ağlayıp <laughs> ağlayıp zırladıktan sonra manitayla gazlamaya çıkınca benim sıfatım eşkal.
Abi gelen gelsin ya böyle. Gazlayacak varsa gelsin canım.
Gerçekten ya. İsim vermeyeceğim, görürsünüz. Bak buraya yazıyorum. Ben buraya yazıyorum. En son dedi ya, bu lafını unutmayacağım, seni affetmeyeceğim dedi ya. Buraya yazıyorum, bak şuraya. Aha, aha bak. Bak yazıyorum. Eğer bunlar sevgili olmazlarsa beni var ya bütün İstanbul, bak bütün İstanbul girsin bana. O kadar söylüyorum. O kadar söylüyorum ve o kadar çok eminim ki. Biri kudurtmak için yapacak. Bak biri belki intikam, ne alaka bilmiyorum. Arkadaşlarımız daha yeni bitti. Ne intikamı? Belki de gerçekten gözü vardı onda, o yüzden istiyordur. Çünkü şakasını bile yapıyordu bana. Gerçekten yapıyordu, yemin ederim. Gelse de benim sikse falan. Bak yemin ederim ya. Ayrıldık falan ama sonuçta ne bileyim eski sevgilime yeni ayrılmıştık. Ben de çok